Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir hafta sonu diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün yine yeni isimler var arkadaşlar. Özellikle kenar forveti ve sol bekte yeni isimler gündeme geldi. Yurt dışı basınının yazdığı isimler var. Peki Trabzonspor sol bekte hangi oyuncu ilk sıraya yazdı? Şu anda hangi transfer daha önde bitirilmeye çalışılıyor? Onu birazdan videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce her zaman olduğu gibi videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Arkadaşlar biraz daha sabır diyorum. İnşallah kısa süre içerisinde ki yapılan işlemler, yapılan görüşmelere bakıldığı zaman sol bek transferini Trabzonspor bitirmekte kararlı. Bu kesin artık ve yabancı olacak. Bu saatten sonra yerliye dönüş olur mu? Zannetmiyorum. Yabancı oyuncu noktasında yeni isimler de vereceğim size. Bitirilmeye en yakın isim kim? Onu da sizlere açıklayacağız. Tabii ki sol bek transferinde de bir hareketlilik var. Her ne kadar Alanya Başkanı hiçbir oyuncumuza resmi teklif gelmedi ifadesini kullansa da arkadaşlar dün de sizlere söyledim. Bu tür söylemler bazen kulüp politikası adına yapılması gerekiyor. Neden derseniz resmi teklif kulübe gelmemiş olabilir. Çünkü bu transfer başkanlar düzeyinde görüşülüyor. Yani belli bir noktaya geldikten sonra, anlaşmaya varıldıktan sonra belki Trabzonspor resmi olarak başvurusunu yapacak. Eğer yapmadıysa, yani Alanyaspor'un başkanının söyleminden yola çıkarak yapmadıysa bu girişimini yapıp makul bir seviyede iki takım anlaşabilir, ortak bir noktada buluşabilirse Ümit Akdağ transferi gerçekleşebilir. Samet Akaydın yine belki aynı şeyleri konuşuyoruz. Çünkü aynı isimler arkadaşlar, bakın. Aynı isimler olduğu için aynı şeyler gibi geliyor belki size. Samet Akaydın yine hazır bir şekilde bekletiliyor. Stoper'de yabancı oyuncu olur mu diye soruyorsunuz. Olabilir. O da Savic'in gitmesi ve ön alandaki, yani sağ açık ve sol açıktaki isimlerin yerli olması durumunda Fatih Hoca isterse 8-10 numaraya, isterse bir tane de yabancı kontenjanını stopere ayırabilir. Bu tamamen Fatih Hoca'nın vereceği kararla ilgili olarak, yani iki tane yerli oyuncu var, bitirilmeye çalışılıyor. Samet ve Ümit. Yabancı oyuncu da bir noktada Fatih Hoca'nın kararına göre bir yabancı stoper daha alınabilir. Ama bu biraz ihtimal olarak zayıf. Çünkü daha öncelikli işte sol bek gibi, sol kenar gibi daha öncelikli transferler var. Bakalım burada nasıl bir politika izlenecek arkadaşlar, hep birlikte göreceğiz. Sol stoper noktasında detaylar bu şekilde arkadaşlar. Gelelim yeni isimlere. Çok önemli isimler de var. Bakın hem kanatta hem sol bekte. Hemen şöyle hızlı bir şekilde onları sizlere aktaralım arkadaşlar. Yeni bir sol bek iddiası.
Yurt dışı basınından alınmış bir bilgi. Sağ olsun Kerim gece saat kaçtı? 11 miydi neydi? Bana 2-3 tane isim attı arkadaşlar. Onları paylaşacağım. Bir tane yine gazeteci arkadaşlarımızın dillendirdiği bir detay var. Onu da yine videomuzun içerisinde aktaracağız. Bir sol bek iddiası daha. Sky Sport bunu yapıyor arkadaşlar. Trabzonspor Harrison Browns'la ciddi anlamda ilgileniyor diye bir bilgi var arkadaşlar. Browns'la ilgili şöyle bir bilgi paylaşalım. Sheffield United takımının formasını giyiyor. Championship takımında 3,5 milyon sterlinlik bir teklifte bulunmuşuz. Bu İngiliz kulübü tarafından reddedilmiş. İşte 5 milyon euro, 5 milyon sterlin civarında bir teklif daha Trabzonspor kulübünün yapabileceği yönünde bir bilgi var. 23 yaşında bir sol bek oyuncusundan bahsediyoruz. 1.80 boyunda 24 maçta oynamış Championship takımı Sheffield United'da 1 gol 2 asistlik bir katkı sunmuş. Ve arkadaşlar şöyle bir bakıyorum, 24 maçta 1 gol 2 asist dedik. 2028 yılına kadar da Harrison Browns'un kulübüyle sözleşmesi var. Yine dediğim gibi Sky Sport'un iddiasına göre Trabzonspor 23 yaşındaki sol bek oyuncusu için Sheffield United takımına 3,5 milyon sterlinlik bir teklif sundu. Bu teklifin reddedildi ve yakın dönem içerisinde Trabzonspor'un yeniden 5 milyon euro sterlin civarında, 5 milyon sterlin civarında bir rakamla tekrar İngiliz kulübünün kapısını çalacağı yönünde bir bilgi olduğunu da arkadaşlar sizlere en azından söylemiş olalım. Bakın aslında Trabzonspor'un bitirmeye çalıştığı isim netleşti sol bekte. Ama hala gündemde olan isimler var. Bakın bu kadar sol bek daha önce hiç hatırlamıyorum. Yani bir sol bek oyuncusu için bu kadar ismin gündeme geldiği, bu kadar isme teklif yapıldığı bir dönem hatırlamıyorum. 1, 2, 3 olur ama yani 8, 9, 10'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ama öne çıkan kim? Onu da videonun sonunda size aktaracağım. Bitirmeye çalışılan sol bek kim? Onu da aktaracağım. Dediğim gibi çok fazla isim var arkadaşlar. Gelelim bir başka isime arkadaşlar. Yine Trabzonspor'un yurt dışı basınında yazılan bir isim sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Ugandalı kanat oyuncusu Roger Mato. Şimdi arkadaşlar 22 yaşında, şu anda Kuzey Makedonya takımı Vardar takımının formasını giyiyor. Orada da şöyle bir bilgi var. Hearts kulübünün 300 bin eurolu, 300 bin sterlinlik bir teklifte bulunduğu, bunun reddedildiği ifade ediliyor. Sol kenarda oynayabilen bir oyuncu. 1.82 boyunda, 13 maçta 12 gol 2 asist bana göre çok iyi bir performans. Yani Roger Mato için arkadaşlar, evet Ugandalı bir oyuncu, 13 maçta hani şöyle diyebilirsiniz ya işte Kuzey Makedonya Ligi, Vardar takım öyle çok önde olan bir takım değil ama 13 maçta 12 gol 2 asist bana göre büyük bir başarı diye arkadaşlar düşünüyorum. 100 bin euroya Vardar takımı, Kuzey Makedon temsilcisi oyuncuyu kadrosuna katmış. Şöyle bir şey var. 2026 yılında kontratı bitiyor. Kulüp satışına müsaade ediyor çünkü para kazanmak istiyor. Arkadaşlar Hertz Kulübü bir teklif sunmuş ve oradaki iddiaya göre de Trabzonspor Kulübü de oyuncuyla çok yakından ilgileniyor. Transfer listesine aldığı yönünde bilgiler var arkadaşlar. Uganda milli takımında da 39 maçta 7 gol kaydetmiş bir isim Roger Mato. Trabzonspor'un ciddi anlamda kadroya katmak için uğraş verdiği isimlerden biri olduğu iddiası var. Bakın artık sol bek, sol kenar, birazdan bir sağ kenar oyuncusundan da sizlere bahsedeceğim. Ciddi anlamda bir yurt dışında arkadaşlar isimler çok ciddi anlamda telaffuz edilmeye başlandığını da tekrar söyleyelim. Şimdi gelelim arkadaşlar. Yine yurt dışı basında biraz önce dedim hiç bu kadar yani aynı anda bu kadar hani 4-5 tane belki oyuncu alacağız. Bunun en fazla 3 tanesi birini aldık. En fazla 2 tane daha yabancı oyuncu alabiliriz ama çok ciddi sol, sağ, sağa çık, sola çık, sol bek ciddi anlamda isimler var arkadaşlar. Yeni isim arkadaşlar Musa Juwara. Onu da söyleyeyim sizlere. Şöyle söyleyeyim. Yaz döneminde arkadaşlar bu oyuncuyu Polonya Ligi ekiplerinden Pogon kadrosuna katmış. Gambiyalı oyuncu arkadaşlar şu anda 24 yaşında, 1.70 boyunda, daha çok sağ kanatta ama sağda solda da oynayabilme özelliğine sahip bir oyuncu. Pogon'la 16 maçta 1 gol 1 asistlik bir katkı sunmuş. 850 bin euroya oyuncu gitmiş. Şu anda 1.2 milyon euro piyasa değeri var. 2028 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi devam ediyor Polonya ekibi Pogon'la ve Gambiya milli takımında da arkadaşlar 6 kez forma giydi. Buradaki bilgi şöyle arkadaşlar, Musa Juwara için 3 tane büyük takımın listede olduğu yönünde. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor'un Musa Juwara'yı arkadaşlar ciddi anlamda istediği yönünde bir bilgi var. Bu da kanat oyuncusu. Biraz önce dedim ya, <laughs> bu gece inanılmaz. Bakın akşam yatıyoruz, sabaha kalkıyoruz. Bir sürü yeni isim var. Hani yurt dışı basında olmasa belki eleyeceğiz ama yurt dışı basını durup dururken yazmaz diye düşünüyoruz. Demek ki Trabzonspor belki de devre arasında o kadar çok isme gidilmiş, o kadar çok kulüple pazarlık masasına oturulmuş ki arkadaşlar. Belki bazıları daha önceden gündeme geldi, teklif yapıldı. Medya yeni duydu da paylaşıyor. Ona da bir şey diyemem açıkçası. Musa Juwara da arkadaşlar Gambiyalı oyuncu da Trabzonspor'un ilgilendiği kanat forvetleri arasında. Ama burada İstanbul takımları Trabzonspor'un rakibi Pogon yaz döneminde oyuncuyu almış, 850 bin euroya almış. Fakat orada pek tutmamış ya da beklentilerin gerisinde kalmış.
Oyuncu ayrılmak istiyor. Kulübü de satılmasına izin verdi. Sıcak bakıyor. Bakalım önümüzdeki günlerde İstanbul takımları mı bizde mi çok daha ismi anılacak? Musa Yuvara'nın hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar dün akşam itibariyle bir Gürcü oyuncu ismi gündeme geldi. Aslında 2 gün önce benim kulağıma bu bilgi geldi. Fakat şöyle bir durum var. Biraz araştırdım. Hani olur mu? Oyuncuyu alabilir miyiz diye kafamda şöyle bir plan yaptım ama dün iki tane gazeteci arkadaşımız bu ismi dillendirdi. Ama ikisinin de ortak söylediği şey zor bir transfer. Neden? Çünkü oynadığı kulüpte bir kenar forvet oyuncusu olmasına nazaran arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hem ürettiği skorla beraber hem gittiği bonservis bedeliyle beraber çok rahat alınabilecek bir isim değil. Ha şöyle olur. Oyuncu çok iyidir. Gider bir takımda oynar. Oyuncu çok iyidir. Gider, başarılı olamaz. Uygun şartlarda belki alabilirsin oyuncuyu. Ama şu an öyle bir konum değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Hemen ismi paylaşalım. Zuriko Davitashvili. Şimdi Davitashvili 24 yaşında. Daha önce de Trabzonspor'da ismi anılmış bir oyuncu. Onu söyleyeyim sizlere. 1.75 boyunda sol kenarda oynayabilen bir oyuncu. Güncel milli takım, Gürcü milli takım oyuncusu olduğunu da söyleyelim. 16 maçta arkadaşlar 8 gol 1 asist. Ligde bu toplam 17 maçta da 9 gol 1 asistlik. Hani bir santrafor oyuncusunu bile üretemeyeceği bir skor üretmiş. Gol anlamında, katkı anlamında. Şu anda arkadaşlar Saint-Étienne kulübünün oyuncusu. Yani Lig 2'de mücadele ediyor. Onu da söyleyelim sizlere. 6 milyon euroya. Bakın 2024 bir sezon önce 2024 yılında 6 milyon euro vererek Saint-Étienne kulübünün kadrosuna kattığı bir sahne. Biraz önce dedim ya, 6'ya verdi. Adam takır takır gol atıyor. Sol kenarda bunu kaça verebilirsiniz? Zarar etmezsiniz. Alıcısı da varsa onu da söyleyeyim sizlere. Başka bir not var mı? 8 milyon euro piyasa değeri var. Gürcistan milli takımında 52 maç. Arkadaşlar 24 yaşındaki bir oyuncu için fena bir rakam değil. 52 maç 7 gol kaydetmiş. 2028 yılına kadar da Fransız ekibi Saint-Étienne'le sözleşmesinin olduğunu söyleyelim. Bu oyuncu daha önce de gündemdeydi. Fakat olmadı. Neden olmadı bilmiyorum ama şimdi Saint-Étienne'deyken tekrar Trabzonspor'un bir ilgisi var. Bakın ilgi. Fatih Hoca alınabilirse alın yönetim ediyor. Ama kaça alırsınız? Nasıl gelir? Şartlar ne olur? İkinci ligde olsa dahi bu oyuncu için Trabzonspor'dan ne kadarlık bir ücret istenir? Ona bir bakmak lazım ama dediğim gibi kolay bir transfer gibi durmuyor. Fatih Hoca'nın istediği ama Trabzonspor'un almakta çok zorlanabileceği bir isim gibi durduğunu sizlere söyleyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim Trabzonspor'da bitmeye en yakın sol bek transferi kim derseniz. Bakın en son biliyorsunuz sizlere İspanyol oyuncu Pep'ten bahsettik. Pep'le ilgili bir girişim yapıldı ama İspanyol kulübünün istediği rakam 27 yaşındaki sol bek için yüksek bir rakam. Orada hala masadayız, kalkmış değiliz. Çünkü bütün şeyleri toplayıp arkadaşlar bir tane oyuncu alacağız. Bakın belki 10 tane isim yazılıyor ama bir tane alacağız bunların içerisinden. Peki bana sorsanız en yakın kim? Şu anda arkadaşlar İbre tamamen Darlin Yonkwa'ya döndüğünü söyleyelim. Kamerunlu oyuncu biliyorsunuz 25 yaşında Lorient takımının formasını giyiyor ve dikkat ettiyseniz arkadaşlar hep şöyle Afrika pazarında olan oyuncular son dönem. Bak Onyemachu Afrika pazarında. İşte Darlin Yongwa Afrika pazarında. Birazdan size Ekomiye diye bir isim vereceğiz. Afrika pazarında. Hani bu Afrika pazarı şöyle, Afrika pazarı derken Afrika Kupası çok yakından takip edilmiş. Daha çok oradan isimler son dönemlerde beğenilmiş, Fatih Hoca'ya paslanmış, o da olur vermiş ve bir şekilde gündemimize gelen isimler gibi duruyor. Benim aldığım bilgi şu anda en yakın Darlin Yongwa, 25 yaşında Lorient takımının formasını giyen Kamerunlu oyuncu için sezon sonunda sözleşmesinin bitiyor olması bu işi bizim açımızdan biraz daha kolay hale getiriyor. Diğer oyuncular için bakın arkadaşlar 10 milyon istenen var, 8 istenen var, 6 istenen var. Yani Trabzonspor şunu düşünüyor. Sol beke çok fazla para vermeyelim. O zaman alacaksak iyi bir sol kenar oyuncusu almak adına paranın geri kalan kısmını oraya yatıralım mantığı var. O yüzden şu anda birinci sırada öne çıkmış isim Yongwa. Hatta prensip anlaşmasına varıldı deniliyor. Anlaşma tamam deniliyor ama ben arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim. Ben şöyle diyeyim. Mendy transferinde bayağı bir tecrübe kazandım. Bakın bitmiş bir transfer. Kulübün yöneticisinin, kulübün içinden aldığım bilgiydi. Bitmiş, 15 gün sonra gerçekleşti. Adam son anda bir şeyler üretti. Sağa gitti, sola gitti, İspanya'ya gitti. Gerçi şu anda İspanya'da. Muhtemelen sözleşmesini aktif hale getirecekler. Bonservisini alacak Sevilla diye biliyorum. Ama yani o oldu, bu oldu. Her şey olabilir. Biz şöyle bir neti görelim. Birinci sırada Darlin Yongwa. Yine Trabzonspor'un ikinci sırada almaya çalıştığı isim arkadaşlar Ekomio, Angers takımının oyuncusu, 22 yaşında. 2027 yılında da onun kontratı bitiyor. Bu iki ismin öne çıkma sebebi bana göre hem genç olmaları hem iyi olmaları hem de arkadaşlar ikisinin de birinin sezon sonu, diğerinin de bir yıl daha kontratının olması diye düşünüyorum. İlk iki sıra sol bekte bu şekilde ama bunun arasından sürpriz bir isim çıkar mı? Çıkabilir arkadaşlar. Buna da hazırlıklı olmak lazım. Sol bekte durum bu. Stoperde birazdan aktardık. Ön taraflara hiç girmiyorum. Oralarda çok bir kıpırdanma yok. Ama bir sonraki videoda bakalım neler olur diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.